Bu harika hayvan. Kızım bu memeyi beceremedim, tersine geldi. Tamam.
Bu kadar yeter. Biraz rahatlamıştır. 2,5 kiloluk süt tası, yoğurt tası pardon. İşte arkadaşlar. Yarısı doldu. Ortalama 1 kilo. Şşt, hadi git. Hadi git yerine. Hadi. Serseri. Şşt. Bunu akşama köpeklere veririz gari. Arkadaş. Lan. Teke çok fena arkadaşlar, teke. Koça vurdu. Üstü de biraz batırdı. Şerefsiz. Aha, başımdan kamerayı da düşürdü. Koça vurunca beni düşürüyordu az da. Neyse. Tekeyi Ocak ayı gibi falan kesip difrize koyarız gari. Şimdi yemlerini verelim ve işimizi bitirelim. İlk önce şu elimi yıkayayım da bir yem sütlenmesi. Aha. Akşam sağacaktım. Maalesef yağmur bir anda bastırdı. Üstüm bile şu anda biraz ıslak. Çünkü eski eşyaları giyiyorum ya, onun için. Neyse, bugün günlerden cuma. Cumartesi günü artık yemi azaltırım. Ah, bu hafta artık yemi azaltırım. 2 hafta. Çünkü babam yoktu. Sabahtan yemlerini fazla verip gidiyorum. Onun için işte Bir güzel yemlerini azalttı mı süt problemi yaşamayız herhalde. Çünkü keçimiz sakat olduktan sonra kıymeti yok. Fazla yem vermeyin. Sağmak lazım. Sağmak da gördüğünüz gibi en aşağı 15-20 dakika tutuyor. Şşt. Şşt. Çık bakayım. Çık şuradan. Haydi. Şşt. Dur. Dur kızım. Dur. Nerede samanlar var. Dur bakayım. Heh. Tamamdır. Görevimiz bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu teke çok fena, bu teke <laughs> ağaçları köklemeye kalkıyor. <laughs> Şerefsiz ya. Baksana ağacı toz vuruyordu. Kamerayı aldım ama biraz geç kaldım tabii ki. Keçilerimiz de tekelenmeye başladı. Bakalım kısmetse bugün günlerden neydi? Ekim ayı. Ekim ayı, Ekim ayı, Kasım, Aralık. Aralığın sonu gibi bunu difrize koymaya niyetim var. Hayırlısı ile difrize gireceksin. Soğuk soğuk orada sakinleşirsin sen. Oğlaklarımızın falan besisi gayet iyi. Güzel yem veriyorum. Daha önceki videolarda da zaten söylemiştim, kaliteli yem. Bu iyice kudurdu bu. Şuna baksana abicim, bu ense mense yaptı. Bunu aldığımda ufacık bir şeydi. Yemi güzel verdik. Bu tosunum sakin bu. Ah benim güzel koyun. Buna bir tane dişi bir koyun almak lazım. Çünkü hoşuma gitti. Bunun tabiatı iyi de bunun tabiatı çok kötü arkadaşlar. Bu tam bir ejderha bu. <laughs> Tam bir felaket. Şuna bak. Foş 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 foş. İşi gücü yok. Hep foş foş yapıyor. <laughs> Oğlaklarımızın keyfi yerinde. Allah'a şükürler olsun. Tekemiz kuvvetlendi iyice. Bakalım 2 ay daha bakalım onlara. İyice keçiler falan, oğlaklar tekerlensin. Ondan sonra kısmetse artık onu kesip difrizimize koyarız. Bu bölgeye getirdim. Görüyorsunuz hiç ot mot yok zaten. Otların hepsi kurudu. Yağmur yok. Yine de burada işte çevirsinler işkembeyi. Güzel yem veriyorum zaten. Çok sağlam yem veriyorum. Ortalama kelle başı <coughs> 700 grama falan denk geliyor yani. Ne oldu lan? Ne oldu? He?
Bak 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 bak, şerefsizlik yapmayın. Ulan ayı gibi soluyor. Tabi yedin yemi, keyfin gıcır. Solumaya bak. Bu tam ejderha oldu bu şerefsiz. Bu tam bir şerefsiz olacak arkadaşlar. Şuna bak. Kudurdu kudurdu. Yemi fazla geldi bunlara. Ama şu 2 haftadır yemi zaten fazlalaştırdım arkadaşlar. İkizlik oranı artsın diye oğlaklar inşallah fazla yapmazlar. Oğlaklar hala daha süt emiyor. Aha. Ne oldu lan? Ha? Teke, teke tam teke oldu artık arkadaşlar. Birazcık sakin bir şey olsaydı bunu bırakırdım ben de. Maalesef arkadaşlar bu hiç sakin değil. İp boynunda devam. Ah benim güzel kuzum. Sakin kuzum benim. Aferin Allah. Nazarlardan saklasın seni. Bak şimdi gitti nereye? Yağmur da yağmadı arkadaşlar maalesef. Yağmur yağmadığı için otlarımız çıkmadı. Böyle işte ağaç bak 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 gitti nereye. Şimdi boynuz vuruyor oraya. Ağaç yaprağı yiyorlar. Kuru otları yiyorlar. Zaten sabahları ve akşamları saman veriyorum. Yem kuvvetli olduğu için sıkıntı yok. Yemi fazla fazla veriyorum. Allah şükürler olsun, yem fiyatları bu sene iyi, uygun. Bu sene yem fiyatları uygun. Geçtiğimiz sene çok berbattı. Zaten az hayvan olduğu için de sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yoksa 50 tane hayvan olsa sıkıntı büyük olurdu. Bakamazdım yani. Ne kazanacaksın da ne vereceksin bu hayvanlara. Şimdi çöpleniyorlar. Sütlü kahve ne yaptın kızım? Bunlar vahşi kiraz arkadaşlar, bu yedikleri ağaçlar. Burasını zaten JCB dediğimiz kepçeyle köklettik bunları. Çok kök yapmışlardı. Daha önceki videolarda da zaten söylemiştim. Şunun etrafını, bu ağaçların etrafını bir elektrikli çitle çevirmeye niyetim var.
Ondan sonra bunların içinde bunlar gayet iyi takılırlar. Şuna da bir tanecik koyuncuk alabilirsem güzel olur. Ne oldu? Ne oldu tosunum ha? Dur bakayım, şurada pıtırak yapmışsın. Nereden buldun bunu? He? Koçumuz iyi. Allah'a şükürler olsun. Şu pıtırağı alabilirsem güzel olacaktır. Genelde şu bölgelerde olsun istemiyorum. Şunu da alalım. Dur, dur bakalım. Ah. Pense lazım onu çıkarmak için. Yaprak yiyorlar arkadaşlar. Kuru yaprakları seviyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Çimen olmadığına göre yaprağa devam. Bak şimdi ayağını doladı. Dur kızım. Yemek yemeye gitmeden önce seni şuradan çıkarayım. Nasıl becerdim bu işi ha? Dur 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 dur. Ah, aferin. Dur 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 dur. Dur. Vay arkadaş. Fazla dönüyorlar böyle ağaçların içinde. Hemen karıştırıyorlar sonra. Neyse. Hı. Şunu kırdık. İyice kıralım. Uy. Heh. Tamam, burada çöplensinler işte arkadaşlar. Zaten keçimiz de sütlü keçi.
Bakın arkadaşlar. Tekeye bakın, orada ağacı köklemeye çalışıyor boynuzla. Boynuzlarını neden kestiğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Birazcık kendine güveni gitsin diye kestim ama maalesef tam bir kuduruk. Aha. Az önce ben bunu dolandı zannetmiştim ama o gene keyfine yapıyormuş. Yemi fazla geldi de yapacak bir şey yok. Şu an bu esnada yemlerini ne kadar arttırırsak bize o kadar kar getirirler. Neden kar getirirler? Çünkü yem arttığı zaman ikizlik, üçüzlük, dördüzlük oranı da artar. Bak bak bak. İşi gücü boynuzlarını kaşımakta. Sen nasıl bir şeymişsin be kardeş? Senin anan da zaten kötüydü. Sen hepten berbat bir şeysin ha. Soyu soyuna çekermiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani bunu.
Mecbur bu şekilde zapt etmeye çalışıyoruz. Boynunda ip tasma. Kazıya çakıyoruz işte, boynuzlarını falan kesiyoruz. Böyle idare etmeye çalışıyoruz vaziyeti de. Çok azgın bir şey olacak bu. Bunu ben Aralık bittikten sonra Ocak gibi falan kesmem lazım. Aha. İşi gücü boynuzlarıyla oynasın, kırsın, döksün. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Akşam yemeğini artık yemek lazım. Tamam, bunlar da burada oynasınlar. Ejderhalarımız yatıyor zaten. İyi. Suları var. Birazdan ekmeklerini de veririz. Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi keçimizi sağmamız lazım. Keçi çok süt yapmış. Oğlaklar maalesef artık fazla içmiyor herhalde. Keçinin yemlerini vermeden önce mastarını indirelim, yoksa sıkıntılı durum yaratabilir. Mastar dediğimiz yani memeleri. Oğlaklar emiyordu ama yem fazla verince oğlaklar da emmez oldu artık. Oğlaklar da büyüdü. Evet. Hayvan zaten bak şöyle kasıyor kendisini. Ağrı yapar. Ondan sonra hiç ememeyiz. Sağayamayız. Uf uf uf. Elimi de kestirdim. Oba. <clears throat> Gel kızım. Gel. Mastar bayağı. Tamam. Halledeceğim şimdi. Tekelenmeye de başladılar artık.
Dur. Dur kızım. Ha. Dur. Dur lan. Akşam sağacaktım bunu. Yağmur başlayınca. Dur. Dur dur. Bugün bu işi halletmemiz lazım. Hasta olursun vallahi. Heh, yeni yeni süt gelmeye başladı.